İnşallah öyledir. <laughs> Böyle şeyler olabiliyor tabii. Şimdi arkadaşlar eğer herhangi bir şey olursa şu anda herkese chatten yazacağım. Bizim iletişim bilgi hattımız, bilgi ve danışma hattı, ben buraya yazıyorum. Tabii yeni gelen arkadaşlar chatte göremeyebilirler. Onlara siz yeniden yazarsınız. 0552 528 50 27'li numara bizim bilgi ve danışma hattımız. Aynı zamanda da ucretsizegitimal.com sitemizden veya remkod.com.tr sitemizden bu videolara, dokümanlara ulaşabilirsiniz. Yani oradan da bir erişim sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda sanıyorum her şey yolunda inşallah. Melek Öztürk'ü host yaptım bu arada. Sistem kurucumuz da burada. Tamam. Hiç önemli değil. Okey, başlıyoruz. Şimdi ilk önce bir şeyle başlamak istedim. Çünkü her defasında ben bunu atlıyorum. Ondan dolayı mesela bu meridyenler olsun, bu hafta sonu da aynı zamanda temel nefes koçluğu eğitimi var ama bu bildiğiniz türde bir nefes koçluğu eğitimi değil. Ben gerek numeroloji, gerek meridyenler, simya ilminde çakralardan ve aynı zamanda elementlerden de bahsedeceğim ama nefes sadece hani nefes teknikleri değil de hareketlerle veya egzersizlerle ya da bası noktalarından ya da bütün bu anatomimizle beraber biz tüm gün içerisinde bunu yaşamımıza nasıl aktarırız? Onunla ilgili nefes bilgileri olacak. O yüzden beklerim hafta sonunda sizi. Pazar günü de yaşam gücü egzersizleri olacak. Aynı zamanda yarın akşam da sadece kadınlara yönelik akşam 9'da bir çalışmamız olacak. Burada gördüğünüz gibi <laughs> şöyle bir kutu alet edevat çantası var. Bunu da sizlerle paylaşmayı ben çok istedim. Şuradan chatleri de şöyle açayım yine de. Şimdi bunlar aynı zamanda tabii ki bizim bütün meridyenlerimiz kollarımızdan da geçtiği için videoda bunlar da olsun istedim. Hani bu tip bir şeyi böyle Decathlon'larda falan da satılıyor ama böyle yapacağınız hani egzersizler en azından sizin bütün meridyen sistemlerinizi, bedeninizde kan dolaşımınızı da hızlandırır ya da üstten ya da bu şekilde hani böyle geriye doğru çok daha rahat yapabilirsiniz. Mesela şöyle bir şey. Onun dışında bir kere ellerimizden, parmaklarımızdan hani dedik ya serçe parmağımızdan kalp meridyeni geçiyordu. İşte yüzlük 3 ısıtıcı ya da işte perikardiyum, cinsellik meridyeniydi, kalın bağırsak, işte akciğer. Dikkat ederseniz o kadar çok meridyenler geçiyor ki dolayısıyla böyle el bileklerimizi yani elimizi hareket halinde olması, kaslarımızı kuvvetlendirmemiz önemli. Çünkü şu anda ister istemez eğer evdeysek, emekliysek, pek de böyle bir kullanmıyorsak ellerimizi ki doğamız hareket, bunlar çok işe yarıyor. Ya da hani şöyle bunları da göstermek istedim. Böyle bu şekilde.
Onun dışında mesela her yerde bulabilirsiniz bunları. Bunları da göstermek istedim. Bedeninizin belli noktalarına dedik yani meridyen bugün göreceğiz. Meridyenlerin akış yönleri. Bazıları işte kollarımızda işte yukarıdan aşağıya doğru. Onlar dedik yani yang gökten geliyor. İşte güneş o da neydi? Hani yukarıdan aşağı doğru olduğu zaman yang meridyendi. Aşağıdan rahimden yin, aşağıdan yukarı olunca da yin meridyenlerde. Onlarda da bunlar kullanılabiliyor veya işte bunlar mesela sırt sıvazlanabiliyor başkalarını yaparken ya da kendinize böyle hani yaparken. Bunlar da onlardan biri. Sonra aynı zamanda mesela şunlardan da erişim sağlayabilirsiniz. Kendinizde de yaptırabilirsiniz. Bu gerçekten çok güzel. Bunu yere koyuyorsunuz. Ayağınızı da üstüne getirip bir ileri bir geri, bir ileri bir geri ayak altından geçen meridyenleri bu da çok iyi geliyor. Şöyle kenara koyayım da bunları aşağıya. Mesela onun bir küçüğü de şöyle. Bu da çok iyi geliyor. Yani tam böyle çünkü ayağınızın tam şu noktasında böyle yuvarlak hayat noktası var. Hatta bir benim size tavsiyem, tabii benim diyorum aklımda ne vardı? Benim aklımda <laughs> bir şey vardı. Şimdi acaba buralarda bir yerde bulabilir miyim bilmiyorum da A4 kağıdı. Boş bir A4 kağıdı bulun veya bir defter A4. Çıplak ayağınızı, yalnız çoraplı değil, çıplak ayağınızı o A4 kağıdının üstüne koyun. Kenarlarından böyle çizin ayağınızı. Oradan da şimdi hani çalışmalar yapabilirsiniz. Nereden geçiyor? Gerçi hafta sonu bunların üzerinden de şimdi duracağım. Şimdi dolayısıyla bu da ayağınızın altında bu şekilde. Ha, bunların isimleri nedir dediğimizde tabii ki masaj aletleri. Bunlar medikalcilerde de vardır. Özellikle ben hani görsel olarak da böyle hani bu ahşaptan bunlara erişim sağlayabilirsiniz. Bazı yoga merkezlerinde de bunlar hani satılıyor. Bunları niyetine girdikten sonra zaten onlar sizin karşınıza çıkar. Masaj aletleri medikalcilerde var, yoga merkezlerinde satılıyor. Mesela bir almışım fakat daha paketi <laughs> açmamışım ama bu da çok faydalı, ip atlama. Bakın paketinde. Şimdi açıyorum ve sizlerle birlikte inşallah ben de başlarım çünkü hani ip atlamak da çok güzel. Bedende kan dolaşımını arttırıyor ve ayak tabanlarımızdan da birçok meridyenimiz geçtiği için şöyle bir ip atlama aleti alırsanız bu hem sizin canlılığınızı, enerjinizi arttırır hem de ayak tabanlarınızdan çok faydalı hale gelir ki zaten unuttuk böyle şeyleri bu virüs döneminde. Bir diğeri de kesinlikle evinizde bulundurmanız gereken bir tenis topu. Bu çok çok değerli. Neden? Çünkü bunların değişik büyüklükleri de var. Bir kere ayak, diyelim ki böyle oturuyorsunuz, koltuğunuzda oturuyorsunuz ya da işte sandalyede oturuyorsunuz. En azından bunu yere koyduğunuz zaman ayağınızın tabanından bir ileri bir geri ya da yan yan yaptığınızda resmen bu ayaklarınızın altına şey yapıyor.
masaj yapıyor ve çok iyi geliyor. Mesela şu anda ben koysam, yapsam ne kadar güzel olur. <laughs> Böyle bir şey. Bakın ne kadar güzel. Gerçekten öyle. Hani böyle bir ileri bir geri şöyle bastırıp kaldırırsanız veya diyelim ki hani dün ben gösterdim ya duvarda şınav çekmek. Hani çok iyiydi. Ellerinizi duvara koyup şöyle hani gelip gitme hareketlerinde böyle ayağınızın altına bir tanesini en azından tenis topu koyup hani böyle nefes çalışmalarıyla birlikte yaparsanız bunlar da çok büyük fayda sağlar. Aynı zamanda böyle iki tane tenis topu, mesela bir kadın çorabı bu <laughs> gördüğünüz gibi. Bu kadın çorabının içerisine iki tane tenis topunu koyacaksınız şöyle. Bunu da böyle ucundan bağlayacaksınız. Peki bu nereye? Çok değerli bir yere. Tam şu boynumuzun arka kısmına böyle koyup şöyle yaptığımız zaman bu tenis topunun o boynumuzun arka kısmındaki oksipitalin olduğu yere denk geldiğinde muhteşem bir masaj ve sağaltım sağlıyor. Çünkü ne dedik? Boynumuzun aslında bu arka tarafı karmik düğümlerin de bütün giriş çıkışların, kayıtların olduğu yerde. Şu chat açık kalsın aynı zamanda. Evet. Yani şöyle bir şey de tavsiye ederim. Böyle aynı zamanda. Bazen mesela bu buraya konuluyor. Aynı zamanda böyle kuyruk sokumunun tam uç kısmına koyup o şekilde de yapılıyor ama genelde bu kuyruk sokumuna konup da bir ileri bir geri kalçanın hareketini sağlayan da şöyle bir şey. Mesela bu da ufak bir pilates topu. Fakat çok şişik olmayacak bu. Böyle hafif böyle inik olacak. Bunu da tam şu arka kısmında tam o kuyruk sokumunun o kısmını koyup da sırt üstü yattığınızda bir ileri bir geri bu da rahatlama sağlıyor bu bakımdan. Şimdi tabii topların aynı zamanda çeşitleri var. Mesela aynı zamanda elleriniz için de böyle hani bizim avuçlarımızın içi bütün bedenimizin aynasıydı. Hani eğer nörolenfatik noktalardan el, yüz, ayak meridyenleri ve refleksolojiyle ilgili o video erişimini ulaşırsanız o remkod.com.tr'de de aynı zamanda şu anda biz dokümanlarla beraber erişim verdik. Oralarda da ben hep bunları şey yaptım. Elimizin içerisi tabii ki organ, mesela burası iç organlarımıza denk geliyor. Ne bileyim şurası bizim omurgamıza, şurası omuzumuz. Ama ben bunları böyle sıktırıp bıraktığımda oraları da uyarmış bir elektrik sinyali göndermiş oluyorum ve çok iyi geliyor hani bunlar da. Ayak altına da konulabilir. Minik böyle tenis topları veya şurada kutunun içerisinde de vardı, unuttum. Onu buraya <laughs> koymaya düşünüyorum. O kadar çok şey var ki. Aynı zamanda mesela şöyle bir şey. Böyle rast gelirseniz. Mesela Ankara'da Ankova var. Çılgın diye bir yer var. Mustafa Çılgın. Çivgin diye. Çok seviyorum orada. Mesela orada hep böyle şeyler satılıyor. Böyle Yurt dışından, Hindistan'dan falan getiriyorlar. Bunlar da hani belli yerlere böyle diyelim ki çok güzel masajlar yapıyor. Hatta böyle insanlar <laughs> çok yapası falan geliyor. Bir diğeri de tabii şöyle bir şey, hani bunu da mutlaka bulundur ama kullanılmazsa tabii bunlar da şey oluyor. Bunlar da çok güzel. Ay, inanmıyorum. Tabii böyle hiç kullanılmadığı <laughs> zaman da şampanya gibi patlıyor. Böyle kutlama yapmış olduk. Çünkü bununla çalışıyorduk. <laughs> Neyse. Şey diyorlar, nazardır nazar şimdi. Bu nazardan <laughs> dolayı oldu. Tabii ki. Şimdi şöyle, bunu hiç kullanmadığınız zaman dedim ya, hani plastikleri kullanmadığınız zaman kopma yapabilir. Çok dikkat edin. Biz bazen bunları mesela şey yapardık, kapı kollarını falan yapıp böyle geriye ileriye falan. Bu çok uzun zamandır kullanılmadığını <laughs> gösteriyor. Ben genelde pek plastikleri tercih etmiyorum ama bazen mesela ayağınızı böyle çekip iterken falan iyi oluyor böyle şeyler. Benim en çok kullandığım, dedim yani yoga merkezlerinde böyle şeyleri bulabilirsiniz. Satılıyor aslında. Mesela şöyle, bunu da yoga şaladan almıştım. Gayet güzel. Şuradan da hani belinize geçirip yani bir yerden şey yapabilirsiniz. Bu da dedik ya hani ellerimizi böyle hani nefes aldım. Hani şu şekilde böyle getirdim elimi böyle arkaya. Sonra tekrar nefes aldım. Bak ikisi buradan birleşiyor ama şuradan birleşmiyor. Ama direkt böyle yapmıyorum. Önce kolumu havaya kaldırıyorum. Nefes alıyorum. Diğeriyle hani arkaya. Bunu da mesela diyelim ki böyle hani ucuna yapıyorum. Hani arkadan en azından bununla böyle ulaşmaya çalışıyorum. Her gün böyle dedim ya hani birkaç saniye birkaç saniye en azından hani erişim sağlarsam çok iyi olur diye. Bir de mesela şöyle bir şey var. Bilmiyorum, belki bilenleriniz vardır. Çivili mat. Yani şöyle yapayım. Bunu da internette bulursunuz. Dikkat ederseniz burada ne yazıyor? Akupresör. <laughs> Bugünkü konumuz da akupresör. Akupresör nedir? İğnesiz akupunktur. Bu muhteşem bir şey. Benim boyun düzleşmem ve boyun fıtığım tabii ki meslek hastalığı. Yıllardan beri var zaten, 30 senedir ama Allah şükürler olsun uğraştıkça <laughs> beden sağlığımızı koruyoruz. Beden emek istiyor, sevgi istiyor. Dolayısıyla seneler önce Bursa Oylat'a gittiğimde orada işte sağ olsun bir fizyoterapist bana şey demişti, senin üstünü örteceğim, üst tarafını çıkar, atletinle kal demişti. Çivili matın üstüne beni yatırmıştı. Enteresan bir şekilde benim boynum ve sırtım, belimdeki ağrıların hepsi geçmişti. O yüzden babam mesela bundan 3 tane aldı. Yatağında tam 3 tane böyle dizi dizi, tabii ki çıplak yatıyor. Birçoğu çıplak yatıyor, birçoğu atletle yatıyor. Bu da bedeninizdeki akı noktalarına tam denk geliyor. Bu da çok iyi geliyor. Beden sağlığı için gerçekten çok faydalı. Bu da benim vazgeçilmezlerimden. Tabii evde böyle bir sürü <laughs> şeyler var gördüğünüz gibi.
Evet, şimdi şunları da ben çıkarayım. Sonra yavaş yavaş artık başlayalım. Saat tam 11'de safra kesesi meridyeni aktif olduğu için ve onlarla da ilgili tabii burada ben istiyorum ki bir de biz örnek olalım. Saat tam 11'de bitireceğim. Çünkü <laughs> son kişi çıkana kadar siz bizim gönlümüzde misafirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Ayrılamıyoruz birbirimizden ama sorularınız olursa zaten bu telefon numarasından veya web sitesindeki iletişim formlarından bir şekilde bize ulaşabilirsiniz. Bir yudum alalım. Şimdi şuradan ekran paylaşımı yapmadan önce tabii YouTube'daki canlı yayını artık canlı yayını kapatayım diyeceğim ama zaten canlı yayında değiliz herhalde o zaman. Bir bakayım da. Sanıyorum değiliz. Şöyle bir bakacağım da. Canlı yayında mıyız? Bir yudum alalım. Bunu nasıl kapatıyoruz acaba? <laughs> Neyse, kapatmışızdır herhalde. Host'tan rica etsem canlı yayını kapatabilir mi acaba YouTube'dan? Host'tan rica etsem. Evet, canlı yayındayım da onun kapanması gerekiyor. Bir saniye ben bir...
Tamamdır, kapatıldı.
Evet, tamam. Ben çünkü host olmadığım için orayı kapatamıyorum. Sadece ben ilk 5-10 dakikayı sadece oradan veriyorum. Esas önemli olan buradaki katılımcılarımız bizim için. Hani herkese katkısı olsun diye. Bir de yeni yeni katılımcılarımız da katıldığı için en azından o ilk şeyleri değerlendirmek istedim hani bugün. Şimdi şunu ifade etmek istiyorum. Akupresör dedim yani çok önemli. Biraz önceki gösterdiğim gibi mesela akupresör dokümanı mutlaka sizin şeyde bulunmalı. Kendi kütüphanenizde bulunmalı. Mutlaka bunu edinin. Bu aynı zamanda bizim dokümanlarımızın içerisinde de var. Bu olmazsa olmaz. Bakın gördüğünüz gibi tek tek noktalar var ve bu noktalardan sizin yapabileceğimiz basılar ve bu basıların da mesela nasıl olması gerektiği. Diyelim ki diyor ki bak akciğer meridyeni diyor 30 saniye ovun, parmaklarınızı 5-10 kez bastırın.
Veya mesela diyor ki diş ağrısı el eklemlerinde ağrı diyor. Mesela ince bağırsak meridyeni ama çok çok dikkatlice diyor 4-8 kez çimcikleyin diyor. Veya mesela burada hani şu çimcikleme var, işte tırtıl yürüyüş var, baskı var, ovma var, sıvazlama var. Bunların hangi noktalar olduğu, nelere iyi geldiği, mesela burada benim çok hoşuma gitmişti mesela. Bunlar olmazsa olmaz. Mesela ruhun kapısı diyelim ki 39. kapı diyor, kalp meridyeni diyor. Mesela el ekleminin bükülme çizgisinin iç yanında diyor. Belirtileri sinirlik, nevroz. Hani şuralardan hem belirtilerini görebiliyorsunuz. Aynı zamanda da bunun hangi meridyene denk geldiğini ve diğer meridyenlerle olan bağlantılarını ve o birleştirme veya işte ayırma, hani bunun gibi şeyler. Bunlar böyle sayfalar dolusu tabii, yaklaşık bir 180 sayfalık bir doküman var burada. Video erişimi ve dokümanlara buradan bir şekilde ulaşabilirsiniz. Burada işte tabii titreşim tıbbı, şifa sende, işte akupresör, bütün bunlar tabii ki evet, çok önemli. Tabii benim hepsini